Merhaba. Masumlar Apartmanı dizisinin ilk ismini merak ettiniz mi? Aslında Masumlar Apartmanı, belki biliyorsunuz belki bilmiyorsunuz, bir kitaptan uyarlama. Kitabın yazarı Gülseren Budayıcıoğlu ve kitabın adı da Madalyonun İçi. Tabii bu kitap da olsa, kitaptan uyarlama da olsa kitapta anlatılanlar gerçek. Zaten dizinin isminin başında da gerçek bir hayat hikayesinden uyarlama olduğu yazıyor. Bu ilk dizi değil zaten gerçek hayat hikayesinden uyarlama olan. Başka diziler de var. Yine o şekilde dizinin başında bir şey yazıyorsa o Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından hazırlanmış olan bir dizidir. Bunu belirteyim. İkinci olarak da şimdi Madalyon İçi olarak direkt dizi olarak aynı kitabın ismi diziye verilmemiş. Dizinin ismi ilk olarak Masumlar Apartmanı değilmiş. Dizinin ilk olarak ismi Çöp Apartman'mış. Ama nedense daha sonra dizinin ismi değiştirilip Masumlar Apartmanı'na çevrilmiş. Bununla ilgili internette araştırma yaptığımda ilk olarak Çöp Apartmanı ismini kim koydu? Daha sonra Masumlar Apartmanı ismini kim koydu, kim değiştirdi? Bununla ilgili olarak bir bilgi göremedim. Ama Çöp Apartman mı, Masumlar Apartmanı mı derseniz bana göre Masumlar Apartmanı daha güzel bir isim, daha bir ilgi çekici bir isim. Çöp Apartman, yani içinde çöp kelimesi geçtiği için nasıl diyeyim, pek ilgi çekici değil. Yani insanların anlatıldığı bir hikayede çöp apartman olarak geçmesi çok ilgi çekici, itici bir isim. Ama Masumlar Apartmanı bence de daha güzel ve yerinde bir isim olmuş diyebilirim. Böylelikle Masumlar Apartmanı dizisinin ilk ismini de öğrenmiş olduk. Hoşça kalın.